Hmm. Ay ne güzel olmuş. <laughs>
Çektin.
Şöyle. Bir şarkı söyleyecek misin bize? <laughs> Söyle.
Korona bizi ne hale soktun.
Soktu korona bizi ne hale soktu.
Korona, korona soktun.
Ay ne güzel oldu.
Şimdi kızımla ikimiz bükleme yapıyoruz. Kavurmalı, soğanlı, artı pul biber koymuşuz. Güzel. Babamız kalktığı zaman beraber yiyeceğiz. Annemin bana öğrettiği, ben de kızlarıma öğretiyorum. Gelenlerle beraber afiyet olarak yiyeceğiz. Tabii bu sıralar misafir pek kabul etmiyoruz. Koronavirüsü nedeniyle. Kusura bakmayın.
Bu şekilde koyacaksın değil mi? Şey,
Evet, bu şekilde koyacağız.
saca.
Onu sacın üstüne koyacağız şu şekilde. Bakın. Böyle bu böyle pişecek.
Şu. Ya.
Evet. Heh. Bükleme. Yöresel yemeğimiz yani diyelim, ekmeğimiz ya da büklememiz. Doyumluluk.
Bunun yanına ne gider şimdi?
Bunun yanında sıcak çay da gidebilir, ayran da gidebilir.
Ya.
Arzuya göre kola da meşrubat.
Bunun peynirli de olur değil mi?
Peynirli de olur, patatesli de olur.
Gözleme çok güzel olur şimdi.
Bir nevi gözleme gibi.
Ya.
Yağsız güzel oluyor ama bu yağsız güzel. Fazla dokunmaz.
Şunda şimdi kavurmalı şey var.
Evet, bunu şimdi bu bir pişecek. Bunu çevireceğiz.
Bunlar da normal sade.
Onlar sade ekmeğimiz, yöresel ekmeğimiz.
Evet.
Olmadığı zaman işte eskide fırınlar yoktu. Bu şekilde annelerimiz değerlendiriyordu. Ama şimdi ben yapıyorum.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bugün evdeyim.
Bu tür videoları görmek istiyorsanız
Lütfen bizi
takip edin, abone olun.
abone olun.
Görüşürüz. Bir dahaki bir video, sonraki video görüşürüz. Ne yapmak lazım?
İnşallah.
Böyle yapalım. Hı. Abone olun.